Allahümme ahrucna min zulümatil vehm ve ekrimna bi nuril fehm. Allahümme eftih aleyna ebvabe rahmetik. Venşur aleyna hazaine ulumik bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ebu Zer'e öğütlere devam ediyoruz. Her ne kadar bazı hadislerin zilinde, yani aralarında vesaire dünyadan bahsetmiş olsa da Resulullah şimdi burada yine dünya ile alakalı yeni tanımlar yapıyor. Yani dünya nedir? Dünyanın içindekiler nedir? Ebu Zer'e tabiri caizse Ebu Zer'in zihninde bir tasvir oluşturuyor dünya ile alakalı ve başlıyor. Ya Ebu Zer. Et dünya mel'unetun ve mel'unun ma fiha illa. İlla'yı geçelim. Diyor ki dünya mel'undur ve mel'undur onun içindekiler. Hem dünya mel'undur ve hem dünyaya ait olan şeyler mel'undur. Mel'un ne demek? Mel'un. Lanetli. Bunu kullanıyoruz gündelik hayatta lanetli ama lanetli ne demek? Var mı bildiğiniz? Lanetli normalde yani Allah'ın rahmetinden uzak olandır. Allah'ın rahmetinden uzak olmak yani lanet, lanetlenmek oluyor. Ve dünyayı tasvir ederken Resulullah bu şekilde tasvir ediyor. Et dünya mel'unun. Dünya mel'undur, lanetli bir yerdir. Yani bakarken ve anlam verirken bu şekliyle anlam ver. Ve mel'unun ma fiha. Ve onun içindekiler de hakeza mel'undur ve lanetlidir. İlla, ama burada başlıyor yani. Yani şu durumlarda, illadan maksat bu. İstisna getiriyor artık. Ama şu durumlarda bu mel'un haletinden çıkıyor. O durumlar ne? Bir cümleyle ifade ediyor Resulullah. Diyor ki İlla mabtugiye bihi vechullah. Eğer onunla Allah'ın rızasını gözetirsen ve kazanırsan nedir? Bu artık mel'un olmaktan çıkıyor. Ama dünya fi nefse mel'undur. Hiçbir işe yaramaz. Ne malı ne mülkü. Şimdi genelde biz dünya olarak hep şey düşünüyoruz. İşte mal, mülk vesaire ama dünya dediğimizde bu çok genel bir manadır. Allah'tan gayrı olan her şey. Allah'tan gayrı olan her şey dediğimizde dünyalık olarak mesela insanın eşi nedir? Neyidir? Ahiret değil mi, dünyalığı mı? Dünyalıktır. Eş dünyalıktır. Evlat da dünyalıktır. Dolayısıyla bu dünyalık olan eş, evlat veya kardeş veya anne veya baba fark etmiyor. Yani illa bir maddi unsur olmasına gerek yok. Para, pul, makam vesaire böyle olmasına gerek yok. Yani manevi olarak da, maneviden maksadım şu, yani bu maddi şeylerin dışında da evlat gibi, eş gibi vesaire bunlar da insan için dünya manası kazanabilir. Ve bu dünya manası kazandığında yani teallukatlardır bunlar. İnsanın alaka kurduğu, irtibat kurduğu, bağ kurduğu şeylerdir. Ve bu kurduğu bağ ve alaka onu Allah'ın rızasından alıkoyuyorsa ne oluyor?
Melun oluyor. Yani dünya oluyor ve dünya olmasıyla birlikte de melun oluyor. Ama şimdi hep anlatıyoruz değil mi yani? Şimdi öyleyse ne yapalım, dünyayla hiç mi işimiz olmasın mesela? Aslında Resulullah da cevabını veriyor. Yani burada mesela dolayısıyla çalışırken Allah rızası için çalışacağım. Ev alırken Allah rızasını gözeterek ev alacağım. Farz edelim evlenirken Allah rızasını gözeterek evleneceğim. Veya kardeşine bir anlam yüklerken Allah rızası için anlam yükleyeceğim. Çocuğuna bir anlam yüklerken Allah rızası için bir anlam yükleyeceğim. Eğer bu anlamlar, yani merkez nokta Allah ve insanın kulluğu olmadığı noktada ve ona o şekilde davranılmadığı noktada, yani o bağın o şekilde gelişmediği noktada bunların hepsi bizim için dünyadır ve perdedir. Dünya derken budur. Yani Allah'la aramızdaki perdelerdir. Şimdi bakıyorsunuz bir insan farz edelim normalde kendisi yapmasa da bir şeyi, yani İslami olarak diyorum, yani yapılmaması gereken şeyi kendisi riayet etse de ama mesela çocuğu yaptığında rahatsız olmaz. Niye? Ve ona karşı daha anlayışlıdır. Niye? Sevdiği için mi? Sevdiği için, çok düşkün olduğu için değil mi? Çünkü onu uyardığında, işte şey yaptığında kalbi kırılabilir. O irtibat zayıflayabilir. Bak çocuğunu uyarmaz bile veya kardeşini uyarmaz bile veya arkadaşını uyarmaz bile. Ama bu uyarmadığında şimdi diyoruz ya, anne çocuğunu sevdiği için farz edelim. Mesela işte çocuğun yapması gereken bir şey var. Gerektiği miktarda üstüne düşmüyor. Çocuğunu kızdırmamak için veya işte çocuğu ona ters davranmasın diye veya çocuğunun sevgisinin azalacağını düşünerek bunu yapmıyor. Şimdi bunu yapmama gerekçesi aslında sorulduğunda ne diyecektir size? Sevdiğim için. Öyle de hani sevdiğim, düşkün olduğum için. Ama bu yapılmadığında çocuğun başına gelecek şey nedir?
Daha kötü bir şey.
Daha kötü bir şeydir. Yani bu sevgi olmadı ki. Sevginin gerektirdiği şey nedir mesela? Onun gerçekten maslahatını gözetmektir, değil mi? Yani insan şuradan bir araba geçse, çocuğumuz yanımızda olsa, hani bazen oluyor çocuk sokağa fırlıyor, araba geldiğini görüyorsun. Ne yapıyorsun? Fırlıyorsun, alıyorsun. Ki doğrudur da bu insanın hem biyolojik özelliğidir, yani bir annenin veya babanın, hem de fıtri özelliği. Böyle bir savunmacıdır çocuklarına karşı. Ama bir yandan da şunu biliyoruz. Çocuğumuz İslami olarak gerekli şeyleri yapmadığında güle oynaya ateşe gidiyor ve bu gittiği ateş nedir? Ebedi cehennemdir. Buna rağmen mesela rahatsızlık oluşmuyor. Öyle değil mi ailede? Rahatsızlık oluşmuyor. Bak rahatsızlık oluştuğu nokta ne? İyi bir okulu kazanmadığı zaman rahatsızlık oluşuyor. İyi bir işe girmediği zaman rahatsızlık oluşuyor. Değil mi? Bu rahatsızlığın gerekçesi ne? Yani hayatı zorlaşacak değil mi? Bunlar da gerekçe. Tamam. Onlar da rahatsız ol zaten. Sorun değil de. Ama en fazla rahatsız olman gereken nokta ne?
Ahirete.
Ahireti. Yani dolayısıyla sen aslında buradan şunu çıkarabilirsin. Aslında bu çocukla senin arandaki irtibat
Dünyevi.
Dünyevidir. En önemlisi bu. Bu dünyevidir. Başka hiçbir şey değil. Yani bu senin Allah'la arandaki perdedir. Ve birçok insan, insan tarihte kişisel olarak imtihanlarını vermesine rağmen mesela meşhur sahabelerden biri böyledir. Mesela Hazreti Ali'nin en yakınlarındandır. Buna rağmen mesela kendi kişisel imtihanlarını vermiştir. Cemel'e katılıyor, Sıffın'a katılıyor değil mi? Bunlar önemli şeyler. Ama bakıyorsun daha sonra çocuğu olan sevgisi ve zaafından dolayı çok yanlış bir yerde kendisini konumlandırabiliyor. Şimdi bu, bunun nedeni mesela İran'da da bunun örnekleri vardı. Şimdi adam çok değerli bir insan, çok değerli bir alim. İslam devrimi için çok ciddi mücadeleler vermiş. Fedakarlıklar yapmış, işkenceler görmüş ki işkence izleri hala bedeninde var. Ütü basmışlar adamın yüzüne vesaire. Şimdi böyle bir adam ama çocukları büyüdükten sonra çocukları bazı şeyleri yanlış yaptığından dolayı ve nasıl diyelim onlara olan düşkünlüğünden dolayı o yanlış yaptığı şeylerden dolayı cezalandırılmayınca bu bir noktada böyle başlıyor. Daha sonra gidiyor gidiyor gidiyor. Olay bir noktada artık sen bu olayların toplamında bir bakıyorsun. O kendi kurduğun, mücadelesini verdiğin mesela İslam devriminin karşısında yer alıyorsun. Niye oldu dediğimizde bu? Elbette çocuk sevilmeli değil mi? Elbette çocukla irtibatımız olacak. Ama bu irtibat hangi çerçevede olması gerekiyor? Allah'ın rızası çerçevesinde. Rıza çerçevesinde olmayan her türlü irtibat ama. Sadece çocuk değil bu yani. Eş de böyle, çocuk da böyle, kardeş de böyle, anne de böyle, baba da böyle. Mesela anne baba mevzularında da var çok bu. Adam bakıyorsun babasının dediğini yapıyor sadece. Oğlum doğru değil. E olsun babamla farz edelim kavga etmek istemiyorum, kötü olmak istemiyorum. İyi de ahirette bunların hiçbiri gerekçe değil. Ve devam ediyor. Ve ma min şeyin ebgaza ilallahi teala minet dünya ve Allah katında Allah'ın en fazla buğz ettiği, buğz ettiği yani o nefret ettiği şey dünyadır. Ve halakaha thumme arazaha. Dünyayı yaratmıştır. Thumme daha sonra arazaha ondan yüz çevirmiştir. Yani Allah tasvir ediyor burada. Allah dünyayı yaratmıştır ama daha sonra ondan yüz çevirmiştir. Ama bu dünyadan maksat hani bu doğru anlamlar verilmeyen dünyayı kastediyoruz. Felem yenzur ileyha ve hiçbir zaman ona nazar etmemiştir. Yani teveccüh etmemiştir. Ve la yenzuru ileyha hatta tekumus sa'a ve hiçbir zamanda ta ki kıyamet gününe kadar hiçbir zamanda Allah Dünyaya teveccüh etmeyecektir. Yani Allah nezdinde hiçbir kıymeti harbiyesi yoktur. Ve ma min şeyin ehabbullahu azze ve celle minel iman ve bihi ve terki ma emere bi terki. Ve Allah katında demin dedik ya en sevimsiz olanı, en nefret ettiği şey bunlar dünyadır. Burada da en sevdiği ve en çok hoşuna giden şey ise bir insanda iman, birinci olarak zaten olması gereken o. Ve daha sonra terki ma emere bi terki ve Allah'ın terk etmesini istediği şeyleri terk eden kimseyi sever Allah. Bak mesela Allah'ın yapmasını istediği şeyleri yapanı da diyebilirdi, değil mi? Hep takva bahsinde anlatıyoruz bize burada. Terk her zaman daha önceliklidir, daha önemlidir. Daha doğrusu şu, itaatin gerçek manada en fazla tam zuhur ettiği nokta terktir. Değil mi? Terk etmek daha zordur. Yani bu şu demektir. Bir insan hem içki içip hem namaz kılabilir, değil mi? Yani bu mümkün, bu halet mümkün. Yani bir şeyi hem yaparsın hem yapılmaması gereken bir şeyi yaparsın, yine yaparsın. Bu, bu cemler mümkün. Yani bu birleşmeler mümkün. Ama buradaki önemli kısım takva bahsinde de sürekli vurguladık. Aslında gerçek manada itaat yapılması gerekenlerden ziyade yapılmaması gerekenleri yapmamaktır. İnsanın bütün motivasyonun bu olması lazım. Çünkü itaatin gerçek manada o caydırıcı kısmı ve zuhur eden kısmı, yani itaatin hani bir yapmak var. Diyorsun ki mesela namaz kıl, değil mi? Şimdi namaz kıl dediğin için çocuğun itaat ediyor. Bak bu itaatin bir merhalesidir, bir, bir mertebesidir. Ama bir de diyorsun ki çocuğuna oğlum içki içme veya kumar oynama. Burada gerçek manada itaat bu içki içmemektir. Orada hani bir şey yapmaktan kendisini alıkoyuyor. Bu alıkoyma işlemi aslında itaatin daha kavi ve daha zuhur etmiş kısmı oluyor. O yüzden de hadiste yani Allah betimler, yani Resulullah Allah'a betimlerken neyden hoşlanıyor ve neyden hoşlanmıyor? O hoşlandığı şey kulunun iman etmesi ve en önemlisi bu iman ettikten sonra da Allah'ın nehyettiği, yani terk edilmesini emrettiği şeylerden de sakınan insandır. Allah'ın en sevdiği insan tipi. Ve ya Ebu Zer, innallaha tebareke ve teala evha ila ahi İsa İsa. Ve ey Ebu Zer, şüphesiz ki Allah tebareke ve teala kardeşim İsa'ya şöyle vahyetti. İsa aleyhisselamdan bahsediyor. Ya İsa, la tuhibbet dünya. Diyor ki ey İsa, dünyayı sevme. Fe inneni lestu uhibbuha. Çünkü ben dünyayı sevmiyorum. Dolayısıyla benim sevmediğimi de sen sevme. Peki ben neyi seviyorum dediğinde ve ehibbel ahirete fe innema hiye darul meat. Ahireti sev. Niye? Gayet basit. Çünkü ahiret bizim dönüp dolaşacağımız, varacağımız noktadır.
Varacağım yer.
Meat budur lan. Miat, meat.
Yani insanın gerçek manada varacağı yerdir. Ve hem varıp hem de ebedi olarak kalacağı yerdir. Dolayısıyla insan orayı sevmeli. Ve en önemlisi şu. Burayı sevdiğinde, yani dünyayı sevdiğinde, dünyayı hani Allah bir kalpte iki ne yaratmamıştır? İki sevgi olmaz diyoruz da. Yani dünyayı sevmek demek yani ahireti sevmemek demek. Yani ahir, dünyayı seversen böyle bir kısmı da var yani. Çünkü o sevmen gereken şeyi artık sevemeyeceksin. Ve ya Ebu Zer, inne Cebrail'e ta, tani bi hazainet dünya ala bagleten şehba'e fekale li ya Muhammedu hazihi hazainud dünya. Diyor ki yine Resulullah betimliyor dünya hayatını. Diyor ki Cebrail bana geldi ve yani alacalı güzel bir deve eşliğinde bana dünya hazinelerinden şeyler getirdi. Ve bana şöyle dedi. Fekale li, yani bana şöyle dedi. Ya Muhammedu hazihi hazainud dünya. Ey Muhammed, bunlar dünya hazineleridir. Bak bu kısmı önemli. Ve la yenkusuke minel hazzeke inde rabbik. Eğer bu dünya sana getirdiğim dünya hazinelerinden yararlanırsan şundan da emin ol, ahiretteki rızkın ve nimetlerinden hiçbir şey azalmayacak. Dolayısıyla rahatça bunları kullanabilirsin. Ama Resulullah ne diyor? Fekultu, ben de dedim ki Cebrail'e, Habibi, yani ey sevgili, Habibi Cebrail'e, ey sevgili Cebrail, la hacete li fiha, benim bunlara ihtiyacım yok. Bak bir şeyi edinmek, almak, kullanmayın ölçüsünü ne olarak veriyor burada Resulullah? İhtiyaç olarak veriyor. İhtiyacım yok yani, olsa ne? Benim bunlara ihtiyacım yok. La hacete li fiha. İza şebihtu şekertu. Acıktığımda, yani Allah beni doyurduğunda şükrediyorum zaten. Şekertu Rabbi, Rabbime şükrediyorum. Ve iza cu'tu seeltu. Acıktığımda ise Allah'tan istiyorum. Benim Allah'la aramdaki ilişki budur ve olması gereken ilişkidir. Sürekli bir tabiri caizse bağımlılık haleti. Daha önce bahsetmiştik o fakrı fahri dediğinde Resulullah, yani fakirlik benim övünç kaynağımdır. Bu fakirlikten maksat Allah'a olan ihtiyacı ve bu ihtiyaç ne kadar kavranılırsa, ne kadar derin olursa Allah'a olan yakınlık da o kadar derinleşmiş oluyor. Ve daha sonra Resulullah toparlıyor hadisi. Diyor ki ve ya Ebu Zer, şunu unutma ki İza eradallahu azze ve celle bi abdin hayra, diyor ki eğer Allah bir kuluna hayır dilemek isterse, yani onunla hayır murad ederse ona üç tane şey verir. Bu üç tane şey nedir? Fakkahuhu fid-din. Onu dinde fakih kılar. Onu, ona dinini öğretir.
Ve zehhedehu fid dünya, ve onu dünyada zahid kılar. Yani dünyadan o çekinen kılar. Ve basserehu bi uyubu nefsi, ve onu kendi nefsinin ayıplarına basiretli, yani o kendi nefsinin ayıplarından onu haberdar kılar. Ama bu hadis, bu sonda böyle toparlayıcı bir hadis, uzun bir hadis, konusu uzun. Ben aynı zamanda hani Allah hayır dilediğinde bu üç şeyi verir. Allah bir insana zillet dilediğinde de bu üç şeyin tersidir de. Mesela Resulullah bir hadiste diyor ki İza erazallahu abden, eğer Allah bir kulunu rezil etmek isterse ne, ne yaparmış ona? Deminki hadise göre ne yapar? Mesela üç tane şey veriyor ya, onu aziz kılmak için, hayır, onunla hayır murad etmek için. Bu üç tane şeyin karşıtı şeyler olması lazım değil mi en azından?
Dinden habersiz kılar. Hatalarından habersiz kılar.
O bir tanesi. Ama bu hadiste diyor ki doğru o. Ama bu hadisteki kısmı diyor ki İza erazallahu ab, abden, eğer Allah bir kulunu zelil etmek ve rezil etmek isterse yaptığı şey şu. Çünkü en baştaki şey bu. Hazzer aleyhil ilm. Onu ilim öğrenmekten alıkoyar. Mani olur, alıkoyar. Adam öğrenemez, bilemez, dinini bilemez. O dedik ya fakkahu fiddin. Hani dinde ona fakih kılar dedik ya. Bunun da tam karşısı. Rezil etmek istediğinde de onu ilimden mahrum bırakır. Zaten ilim hep anlatıyoruz değil mi? Her şeyin başı. Bundan mahrum olduğu zaman bir insanın zaten izzet ve şeref sahibi olmasının imkanı yok. Çünkü en başta kendi maslahatını gözetemeyen insandır bu. Ve hadisin devamındaki ve zehhedehu fit dünya, bu dünyada onu zahid kılar. Bunu da inşallah öbür derse bırakalım. Biraz önemli bir konu, ayrı bir başlık istiyor çünkü. Zühd nedir aslında komple? Dünyadan yüz çevirmek nedir? Zahitlik bahsinde bu ele alınıyor. İnşallah önümüzdeki derste zahit nedir? Zühdün kısımları nedir? Ve bir insan en önemlisi şu: dünya nimetlerinden yararlanıp da zühd sahibi olabilir mi? İnşallah haftaya bu konuları konuşacağız. Ve sallallahu ala Muhammedin ve ali Muhammed.
Allah.